Salon mezatımıza burada.
Sanat ve antika severlerin ilgi odağı olan salon mezatı başlıyor. Eski eşyaları yeni sahipleriyle buluşturacak, eski eşyaların yaşanmışlıklarını hayatlarına ortak etmek isteyenleri bir araya getirecek. Antika eserini satmak ve onu almak isteyenlere aracı olacak salon mezatları Bolu'ya güzellik katacak.
Tamam kanka, biraz meşgulüm ama atacağım sana, tamam.
Anadolu Kültür Sanat Derneği kurucusu ve Bolu Antika Sanat Kültür Üyesi Turgay Akkaya, salon mezatlarını bir senedir yapamadıklarına işaret ederek bilgiler verdi.
Bildiğiniz üzere Anadolu Kültür Sanat ve Bolu Antika Derneğimiz olarak pazarlarımızı açıyoruz her ay. Yerini değiştirdik bildiğiniz üzere. Kalıcı konutlarda devam ediyoruz. Geçen sene yapmış olduğumuz bir uygulama vardı, Salon Mezat. Bu tüm illerde devam ediyor. Biz burada biraz bir ara vermiştik ama şimdi yoğun istek üzerine bu tekrar gündeme geldi. 18 Ağustos'ta tüm Bolu hemşerilerimizi bekliyoruz. Çok güzel bir canlı salon mezatımız olacak. İki yer vereceğiz. Bunun için işte bizi takipte kalırlarsa nerede olduğunu açıklayacağız. Geçen sene çok verimli şeyler aldık. Ayrıca insanlarımızın evinde kalan eski ürünleri de satmalarında yardımcı olduk. Sanat severleri, antika severleri, kültür açısından işte tablolarımız, severleri, herkesi bu organizasyonumuza bekliyoruz.
Antika ve değerli kullanılmış eşyaların satılacağı mezatta insanlar tanışıp kaynaşarak samimi ve sıcak dostluklara kapı aralayacak. Salon mezatına üniversiteli öğrenciler de katılabilecek.
Tam olarak 18 Ağustos'u düşündük çünkü Cuma akşamı oluyor 18 Ağustos. Geçen sene cumartesi akşamları yapıyorduk. Tabii de yani bunda değişim olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yani bir haftaya kadar netlik kazanır. Ondan sonra zaten sitelerimizde reklamlarımızı bütün vatandaşlarımız görecektir. Şimdi yoğun talep üzerine üniversite öğrencilerimiz de katılım sağlayacaklardır geldiklerinde. Çünkü onlardan da çok yoğun ve yoğun bir ilgi vardı. Ama şimdi kendi vatandaşlarımız ve antika severler olarak yoğun ilginin üzerine kapatmaya çalışıyoruz. İki yer, büyük yer belirlemeye çalışıyoruz. Otopark sorunu olmayan. Orada devam edeceğiz.
18 Ağustos tarihinde başlayacak olan salon mezatına tüm Bolulu vatandaşlar davetli.